Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Değerli dostlar, Esma-ün Nebiler, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin güzel, mübarek isimleri manasına geliyor. Gül yaprakları bunlar bizim deyişimizle. Gül yapraklarını, Esma-ün Nebileri bilmemiz, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi daha yakından tanımamıza, daha çok sevmemize, ona daha çok itaat etmemize, onun o gül kokulu, nurlu sünnet-i seniyeleri üzerinde yaşama gayretimizi arttırmaya, daha çok çabalamamıza vesile olacaktır. Efendimiz'i daha çok tanıma gayretiyle ve tanıtma gayretiyle karınca misali düştük bu yollara. Rabbimiz nasip etti. Rabbimiz böyle bir program yapmayı, cüret etmeyi nasip etti. Elhamdülillah. İnşallah bu yolda başarıya ulaşmamızı da nasip eder. Evet değerli dostlar, Efendimizin mübarek isim ve sıfatlarının bir kısmı Kur'an-ı Kerim'de yer almakta. Ki bunların bir kısmı da Esmaül Hüsnalarda var olan Rabbimizin Efendimiz için kullandığı, Efendimiz'e verdiği isimlerdir. Bir kısmı değerli dostlar hadis-i şeriflerde yer almakta ve bir kısmı da dini metinlerde, tarihi eserlerde, şiirlerde yer almaktadır. İslam alimleri, şairler, yazarlar Efendimizin sünnet-i seniyeleri ve Kur'an-ı Kerim'de yer alan e, Esma-ün Nebilerden yararlanarak, faydalanarak, onlardan yola çıkarak dini metinlerde, şiirlerde ve tarihi eserlerde, tarihi yazılarda Efendimiz'e değişik isimler vermişlerdir. İşte bugünkü programımızda o e, edebi eserlerde yer alan isimlerinden bir tanesini sizlerle birlikte paylaşacağız inşallah, ele alacağız.
Değerli dostlar, Dahuk sallallahu aleyhi ve sellem. Dahuk Arapça bir kelime ve gülen, somurtkan olmayan manasına geliyor. Tabii ki dahun tersi de gülen, somurtkan olmayanın tersi de, zıt anlamlısı da asık suratlı olmaktır. Değerli dostlar, sevgili Peygamberimiz, Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem her zaman tebessüm eden bir insandı. Yüzü daima mütebessim bir şekilde bulunurdu ve onunla ilgili, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle ilgili, onun şemaili, dış görünüşüyle ilgili konuşan, anlatan herkes onun mütebessim bir insan olduğunu ve gördükleri en güler yüzlü insan olduk, olduğunu ifade etmektedirler. Güler yüzlü olmak değerli dostlar tabii ki bir rahmet eseridir. Ee, rahmet eseridir ve güler yüzlü olmak insana özgü bir davranıştır. İnsanlar hoşlandığı, beğendikleri bir durumla karşı karşıya kaldıkları zaman tebessüm ederler, gülerler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem güldüğü zaman yüzünde güller açardı. Adeta ay gibi, güneş gibi parlardı yüzü ve o mübarek dişleri adeta nurdan birer inci taneleri gibi şakırdı. Nurani ışıklar saçardı. Görenlerin içi açılırdı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yüzüne baktıkları zaman ve uzun süre bakamadıklarını ifade etmişlerdir. Her zaman mütebessimdi Efendimiz. Değerli dostlar, mütebessimdi fakat hiçbir zaman gürültülü ve yüksek sesli kahkahalarla da gülmezdi. Efendimiz tebessümü, tebessüm etmeyi insani bir e, davranış olarak görmüştür ve bunu bir sadaka olarak e, verilmesi gerektiğini düşünmüştür. Ve bir hadisi şerifinde et tebessümü sadakatün buyurmuşlardır. Tebessüm sadakadır demişlerdir. Hiçbir şey bulamıyorsan, sadaka verecek hiçbir şey yapamıyorsan, bulamıyorsan tebessüm de mi edemezsin? Evet, insanlara tebessüm etmek, onlara güler yüzlü davranmak sadakadır. Efendimiz de her zaman huzuruna gelen kişilere, karşılaştığı kişilere tebessüm etmiştir. Onları güler yüzle karşılamıştır.
Değerli dostlar, Efendimiz e, fiziki özellikleri kadar davranışlarıyla, iyi ve güzel ahlakıyla da e, en güzel yapıya, bütün güzelliklere sahipti. Bütün insani mükemmellikler, güzellikler kainatın efendisi olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'de vardı Allah'ın lütfu ve izniyle. Evet değerli dostlar, bunun yanında o e, mütebessim olması yanında vakur ve tefekkür hali de hiçbir zaman üzerinden gitmemiştir. Efendimiz ashabına şakalar yapmıştır ve kendi yanında da ölçülü şakalar yapılmasına, gülüşülmesine müsaade etmiştir. Değerli dostlar, e, Efendimiz e, bir hadisi şeriflerinde de şöyle buyurmuştur. Muhammed'in nefsini kudret elinde tutan Allah'a yemin ederim ki eğer benim gördüklerimi görseydiniz az güler, çok ağlardınız. Evet değerli dostlar, çok gülmek, sürekli gülmek, her şeye gülmek, gürültülü, yüksek sesli kahkahalarla gülmenin kalbi öldürdüğünü de Efendimiz buyurmuştur. Zaten o kişilerde, o kişilerin itibarı, vakarı azalır, itibarı azalır. Günlük hayatımızda da bunlara rastlayabiliriz. Demek ki her şeyin bir ölçüsü vardır ve bu ölçünün de en güzel örneğini gülme konusundaki, şakalaşma konusundaki de en güzel örnekleri Peygamberimiz Efendimiz DAHUK olan, DAHUK sallallahu aleyhi ve sellem olan Efendimiz'den tüm insanlık öğrenmiştir. Bizler de inşallah öğrenmeye devam edeceğiz. Değerli dostlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şaka yapardı demiştik. Evet, şaka yapardı. Fakat şakalarında bile, şaka olsun diye bile asla yalan söylemezdi. Ve e, ashabına da şaka da olsa yalan söylemeyin, İnsanları güldürmek için yalana başvurmayın buyurmuşlardır. Ve Efendimizin şakalarında asla iftira yoktur. İnsanları korkutmak, onları küçük düşürmek, rencide etmek bugünkü deyişte, hele hele onların fiziki bazı e, özürlerinden dolayı alaya alarak şaka yapmak, asla bunları e, yapmamıştır ve bunları da yapanları uyarmıştır. Yapılmaması gerektiğini e, Efendimiz buyurmuştur. Fazla gülmenin zararlı olduğunu, insanların kalplerini öldürdüğünü ifade etmişlerdir. Ve kahkaha, yüksek sesle kahkahalar atmayı da, atmaya da izin vermemiştir. Değerli dostlar, E, Efendimizin e, güldüğü e, bazı Asr-ı Saadet'te yaşanan olayları sizlerle paylaşmak istiyorum. Uhud'da, o Uhud'un adeta kan gövdeyi götürdüğü o, o en dehşetli anında, savaşın en dehşetli anında Sa'd bin Ebu Vakkas Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelir. Öyle bir an gelir ki değerli dostlar, Efendimizin etrafında yaklaşık on on iki kişiden bir avuç kişiden fazla kişi kalmamıştır. Ve müşrikler olanca güçleriyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi öldürme amacıyla, niyetiyle üzerine üzerine saldırmaktadırlar. İşte böyle bir zamanda Sa'd bin Ebu Vakkas radıyallahu anh ki ilk Müslümanlardandır, sabıkûnel evvelindendir, Efendimizin yanındadır ve çok iyi atan bir sahabi, ok atan bir sahabidir. Yayını gerip Efendimiz okları vermekte, o da e, okları atmaktadır ve attığı hiçbir ok boşa gitmemiştir, bir müşriği devirmiştir. Yine böyle bir anda e, güçlü kuvvetli, iri yarı bir müşrik bir e, Müslümana saldırmak üzeredir. Sa'd bin Ebu Vakkas Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği oku alır, yayını gerer ve atar oku. Ok o iri yarı müşriğin tam da yan tarafına gelmiştir. Adam e, oku yedikten sonra öyle gürültüyle bağırır, bağırıp böğürmeye başlar ki ve yere çok komik bir şekilde düşer. O anda Efendimiz gülmeye başlar. O müşriğin düşüş anındaki o komik düşüşü karşısındaki ve tabii ki bir müşriğin daha yere serilmesinden dolayı sevincinden gülmüşlerdir. Değerli dostlar, yine Asr-ı Saadet'te başka bir zamanda Ebu Rafi isminde bir adam vardır ve ikisi de gelirler Efendimizin huzuruna hanımıyla beraber, ikisi de gelirler ve birbirlerine şikayete başlarlar. Ebu Rafi der ki konuşması sırasında, bu hanım, bu hanımım bana eziyet ediyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem pek bir anlam veremez, döner. Hanımına der ki Ebu Rafi'nin, neden sen Ebu Rafi'ye eziyet ediyorsun, nasıl eziyet ediyorsun der. Ebu Rafi'nin hanımı da anlatmaya başlar. İşte der ki ya Resulallah, bu e, gördüğün adam Ebu Rafi abdesti bozulduğu halde gidiyor yine namaza duruyor. Ben ona anlatıyorum, bak Ebu Rafi senin abdestin bozuldu, e, yine de namaza duruyorsun, yeniden abdest alman gerekir diyorum. O da bana hiddetleniyor, kızıyor, beni dövüyor. Ben de bundan şikayetçiyim der.
Efendimiz de Ebu Rafi'ye dönerek, gülümseyerek der ki ya Ebu Rafi, hanımın kötü bir şey söylememiş, iyi bir şey söylemiş ve bu hale, bu biraz da e, tabii ki İslami bilgileri zayıf olan ailenin bu haline oradaki ashapla birlikte Efendimiz de güler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem değerli dostlar, e, Abdullah bin Haris'in radıyallahu anh deyişine göre ondan daha çok tebessüm eden, onun kadar güleç hiç kimseyi görmedim hayatımda demiştir Abdullah bin Haris. Ve e, değerli dostlar, Cabir bin Semure de e, Efendimizle ilgili şöyle anlatır e, bir e, konuşmasında. Sabah namazını cemaatle kıldıktan sonra Efendimiz hemen kalkıp gitmezdi e, diyor Cabir bin Semure radıyallahu anh. Dururdu, ashapla konuşurdu namazdan sonra e, ve genellikle de cahiliye dönemindeki komik olaylardan bahsederdik. Ve Efendimiz de ashapla birlikte hep beraber gülerdi. Değerli dostlar, Efendimiz çok hoşuna gittiği zamanlarda dişlerinin dişleri görünene kadar, hatta bazı sahabiler azı dişleri görünene kadar gülerdi demişlerdir. Fakat bu gülme yine kahkahalarla böyle yüksek sesle bir gülme değildi. Efendimiz tabii ki güleç ve gülen bir insandı. Yanında şakalar yapılmasına, ölçülü bir şekilde gülünmesine de müsaade etmiştir. Hatta ashabıyla birlikte de gülmüştür. Değerli dostlar, yine Efendimiz e, Asr-ı Saadet'te yolda giderken bir yaşlı, yüzü artık gözü buruş buruş olmuş, yaşı bir hayli geçmiş bir hanım gelir ve der ki ya Resulallah, ben Müslüman oldum elhamdülillah, ibadetlerimi de yapıyorum, çok yaşlandım, bir ayağım çukurdadır. Ya Resulallah, ben acaba cennete girebilir miyim? Efendimiz yine o mütebessim çehresiyle ona e, döner ve der ki, hayır giremezsin. Hanım, o yaşlı hanım üzülür, e, korkmaya başlar. E, cennete giremeyeceği için büyük bir e, e, üzüntü haline girer. Fakat Efendimiz hemen demiştir ki, tabii ki böyle yaşlı başlı koca karı halinde girmeyeceksin. En genç halinde, en güzel halinle gireceksin demiştir. Ve o hanım, yaşlı hanım sahabinin de mutlu olmasına bu şekilde vesile olmuş ve onunla birlikte yine gülmüştür. Değerli dostlar, yine Ebu Zer'den rivayet ile Ee, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabını yine etrafına toplamıştır. Birlikte sohbet etmektedirler ve Efendimiz der ki, buyururlar ki, ben cennete ilk giren kişiyle son giren kişiyi bilirim der ve şöyle bir kıssa anlatır. Adamın biri mizanda hesap verecek, Allah'ın huzurunda mizana çıkmıştır. Allahu Teala şöyle buyurur meleklerine: bu adamın büyük günahlarını gizleyin, küçük günahlarını ortaya koyun bakalım. Melekler de e, o adamın küçük günahlarını bir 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 söylerler. Adam kabul eder, pişman olduğunu söyler. Daha sonra büyük günahlara geçilecektir. Adam korkudan öyle e, zor bir duruma düşer ki, öyle e, korkulacak, e, korkar ki, e, bunun üzerine Rabbimiz şöyle buyurur meleklerine: bu adamın büyük günahlarını tamamen silin, yerine sevap, sevap yazın. Adam kendine gelir, neşelenir, gülmeye başlar ve der ki Rabbimizin huzurunda, ey Rabbim, benim daha pek çok günahım vardı, pek çok büyük günahım vardı. Hepsini bu amel defterimde göremiyorum. Efendimiz bu olayı hem anlatmıştır hem de adamın o tamahkarlığına ashabıyla birlikte, yanındakilerle birlikte gülmüştür. Değerli dostlar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Acluni'den e, alınan bir hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. Şüphesiz ki siz insanlara mallarınızla gönüllerini alamazsınız. Yeterince onları tatmin edemezsiniz. Ancak güler yüzünüz ve güzel ahlakınız onlara yetişebilir ve böylece onları memnun edersiniz. Evet değerli dostlar, her zaman mütebessim olan, her zaman o güler yüzüyle insanlara hitap eden sevgili Efendimiz, Dahuk olan sevgili Peygamberimize salat ve selam olsun. Her konuda olduğu gibi şakanın da, şaka yapmanın da, gülmenin de, insanlara güler yüzle davranmanın da en güzel örneğini sergilemiş olan, usve-i hasene olan sevgili Peygamberimize, Dahuk sallallahu aleyhi ve selleme selam olsun diyoruz. Ey Dahuk, Ahmedi Mahmudu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, şefaat diliyoruz sizden. Hiç yüzümüz yoktur ama şefaat ya Resulallah, şefaat ya Habiballah.
Ey cemali nuri çeşmi evliya! El medet, ey madeni nuru hüda, haki, paki tutiyayı asfiya. El medet, ey madeni nuri hüda, kimse sensiz bulamaz hakka vusul. Feyzi lütfunla olur merdi kabul. Rahmeten lil aleminsin ya Resul. El medet, ey madeni nuru hüda. Eyledim bihad cürmüm ile cerim. Oldum eşhası heva ile nedim. Eyle isyanım şefaat ya Kerim. El medet, ey madeni nuri hüda. Ey kerem kânı Resul-i Kibriya. Kemterindir bu selimi pürhata. Dergahından iltica eyler ata. El medet, ey madeni nuri hüda.